Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Hop dirili lay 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 lom. Hop dirili lay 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 lom. Ah kuzucuklar, hop dirili lay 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 lom. Hop dirili lay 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 lay. Çak Hasan abicim. Yanımda birbirinden çalışkan, azimli Afyon'un kıymetli hanımefendisi ve beyefendisi var. Şu anda Afyon'da çaydayız. Hasan abimizin çiftliğindeyiz. Yanımda başarılı bir veteriner hanımefendi var.
Teşekkür ederim.
Ve emekli memur polis <laughs> Hasan abimiz var.
Evet.
Hasan abicim merhaba, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle Afyon ili Çay ilçemizin tanıtımına katkıda bulunacağınız için Kanal yediye çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abicim.
Buralara kadar geldiniz, yoruldunuz.
Allah razı olsun.
Minnettarız sizlere.
Teşekkür ederim. Hasan abicim, şimdi devlet millet meselesi vardı. Emekli oldun. Şimdi mesele kuzu mu?
Mesele devletimizin ayakta kalması için tüm vatandaşlarımızın olduğu gibi üretime katkıda bulunmak.
Ay ne güzel konuştunuz.
Emekli olduktan sonra evde oturarak ne üretime katkıda bulunabiliriz ne de diğer konularda kimseye faydalı olma şansımız yok. Ancak evde torun büyütürsünüz, ondan sonra da yaşlanır gidersiniz.
Bu kadar. Ah ah ne güzel konuştun.
Buradan kurtulmak lazım. Bu sarmaldan kurtulmak için de gücümüzün yettiğince elimizden gelen ne iş yapıyorsa onu yapmalıyız.
Doğru.
Biz emekli memur olduğumuz için farklı bir sektörde herhangi bir şirket kurma vesaire yapma bir şansımız yok. Çünkü ekonomimiz belli. Ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Hı.
iki bin on sekiz yılında başladım ben bu işe. Polatlı koyun aldım. Ülkemizde ismi, yani çocukluğumuzda görmüşlüğümüz vardı ama hiç bilmiyorduk.
Hiç bu işi bilmiyor muydun abi?
Ülkemizdeki nadir ırklardan biridir bu. Polat Tigem'de üretiliyor. Baba İlde Fransız, Ana Akkaraman. Türkiye'deki koyun ırklarını incelediğimde en verimli koyunlardan bir tanesidir. dört ayda, dört buçuk ayda kuzularımız bizim elli beş kiloya geliyor. Kargası ağırlıklı Polatlı koyunu.
Neydi ırkı abi bunun? Polatlı koyunu. Ha bu Karaman'ın Karaman'ın koyunu dedikleri koyunla aynı ırk mı?
<clears throat> Bakın. Onun şöyle söyleyelim.
Ataları mı?
Bunun anası Akkaraman'dır, babası İlde Fransız. Fransa'dan ithal edilmiş İlde Fransız koçlarla Akkaraman koyunlarının melezlenmesi sonucu elde edilmiş yerli bir ırkımızdır.
Ha. Ee?
Ama maalesef bizim ülkemizde bir yabancı hayranlığı olduğu için ülkemizdeki yerli ıslah edilmiş ırkları dahi tanımıyorlar, bilmiyorlar, verimini bilmiyorlar. Biz de ülkemizin buna harcamış olduğu milli servete destek olabilmek için ırkımızı değiştirmeden Polatlı koyununu üreterek halkımıza daha kaliteli bir ırkı tanıtmaya ve ülkemizin et sorununa bir nebze de olsun, bir damla da olsun faydalı olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel anlattın Hasan abicim. Şimdi Afyon gastronomide önemli bir memleket. Afyon sucuğu diye bir gerçeklik var değil mi?
Evet.
Afyon kaymağı.
Evet.
Şimdi bunlar hep kuzudan koyundan geliyor değil mi abi?
Kaymağımız mandadan geliyor.
Doğrudur.
Bölgemizde göllerimizin vesaire sulak.
Neticede bir hayvancılık tarım söz konusu.
Evet, tabii ki hayvan. Fakat son zamanlarda maalesef üretici yaş endeksi elli beş altmışlara dayandı.
Gençler bu işe yönelmiyor, yönelemiyor çünkü kazançları onları kurtarmıyor. Devletimizin Anadolu'nun köylerindeki insanlara, köylülere beşer onar hayvan vererek ama bunları verdikten sonra takip ederek desteklerse aslında ülkemizin et sorunu biter, artı köyden kente taşınmanın önüne geçilir ve köylerdeki ve çiftlik hayatı yaşayan insanlarımız inanın sosyal yaşantıdan uzak kalıyor.
Doğru.
Bizler burada hayvancılık yapıyoruz. Önümüzde yolumuz var. Maalesef yaz boyunca toz içindeyiz.
Bir de abi şöyle bir durum var. E, köyden kente taşınırken aslında e, gençlerin şöyle bir sorunu var. Özellikle işte hayvancılık yapan çocuklar, gençler evlenemiyorlar. İşte hani e, sevdikleri de olsa hani çobanla evlenmek ya da hayvancılıkla uğraşan biriyle evlenmek kızlara da zor geliyor.
Ama evet.
Aslında bu biraz da böyle de bir sorun.
Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi bu işi yapan insanların kazancı çok düşük. Sosyal imkan yok. Şimdi sabah başlıyorsunuz beş buçuk altıda kalkıyorsunuz. Akşam sekiz dokuza kadar. Doğumlarınız olduğu zaman yirmi dört saat içindesiniz. Sabah kahvaltınız belli değil, öğle yemeğiniz, akşam yemeğinizin saati yok.
Hı hı.
Ama insanlar burada bunu yaparken ben tarlamdan kaldırıyorum, hayvanıma yediriyorum, affedersiniz tersine atıyorum, kuzumu satıyorum ama kim kız verir bu insana?
Öyle deme abi ya, öyle deme. Şimdi onun sahibi olmayan da var.
Ama, ama bakın şimdi mesele şu, olmayan var ama
Hayır hayır, onun sahibi olmayan da var. Madem böyle durumlar var, neden bu işi yapıyorsun?
çocuklarım da bana diyor ki baba neden bu işi yapıyorsun? Diyorum ki oğlum ben altmış yaşındayım. Evde oturma şansım yok. Oturursam ne yapacağım?
Körelirim.
Duvar bana bakacak, ben duvara ya da hanımla bir yere çıkacağız. Diğer yönden psikolojik olarak sorunumuz ortaya çıkıyor. Ama burada üretiyorsunuz. Bugün olmasa yarın. Çiftçinin hep bir ümidi vardır. Mart'ın sonu bahar. Bir sonraki bahara, bir sonraki bahara, bu yıl olmadı bir dahaki yıl olacak diyerekten en büyük şeylerden biri budur. Mesela
Allah'tan ümit kesilmez abi.
ümit kes, biz kesmiyoruz zaten.
<laughs> Doğru. Benim babamın bir <laughs> lafı var.
Ee,
Küçükler simitle, büyükler ümitle beslenir abi. Bu biraz gönül işi.
hem gönül işi hem de çiftçininki gerçekten bir sonraki bahar ümidi.
Emek.
Ümidi hep bir sonraki bahardır.
Emek.
Ben bu işe başladığımda bu hayvanların ağzından dilinden çok anlayan biri değildim. İnternetten araştırarak yapıyordum. Sağ olsun Kıymet hocamla tanıştık buraya geldiğimde.
Hı.
Dedi ki ben yardımcı olurum dedi. altı yıldır Allah'a şükür çok iyi yerlere geldik.
Peki kaç hayvanla başladın Hasan abicim?
doksan sekiz hayvanla başladım.
Şimdi?
iki yüz elli anaca çıktım. Geçen yıl tekrar yüz beş anaca düştüm. Toplamında iki yüz elli hayvan var çiftlikte hocam.
Şu an çiftlikte iki yüz elli tane hayvan var.
Kuzularımızla birlikte iki yüz elli hayvan var. Ama bunların içerisinde yüz elli anaç var.
Hı hı. Şey, ama hiç at...
Bu yıl artırmaya, tekrar yeniden artırmaya başladık. Çünkü bu yıl ilk defa biz ette dengeyi yakaladık.
Aha Hasan abicim hiç altmış yaşında da göstermiyorsun.
Ee, sağ olsun evlendikten sonra eşim çok iyi baktı. Bir de emekli olduktan sonra çalıştığımız için, bir şeylerle uğraştığımız için çalışan demir pas tutmaz.
Çalışan demir pas tutmaz. Peki eşiniz nerede?
Benim evim Ankara'da. Çiftliğim burada.
Hı hı.
Eşim şu an Ankara'da. Küçük oğlum bekar.
Hı hı.
Hem onunla birlikte kalıyor.
Hem de torunum oldu.
Niye gelmiyorlar?
Onunla ilgileniyor. Onların buraya gelme şansı yok. Geldiklerinde torunumuza kim bakacak? Öyle bir sıkıntımız var. Gelinim çalışıyor, oğlum çalışıyor ama <laughs> birinin çalıştığını bakıcıya vermek zorunda.
Doğru.
Yani bu, bu şöyle diyelim, geçmişteki bizim köylerdeki aile dayanışması gibi bunları artık şehirlere de taşıdık.
Herkes bir işin ucundan tutuyor.
Çünkü başka türlü işin içinden çıkamıyoruz.
Doğru değil mi? Aile dayanışması önemli. Peki hanımefendiciğim, sizin için zor değil mi? Bana göre en zor meslek veterinerlik. Hele bir kadın için. Gerçekten şu an bana para <laughs> verseler yapmam yani, zor.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten çok zor. Yani ha, hani dilinden anlamıyorsunuz.
Ee,
Biz doktora gidiyoruz.
evet.
İşte şuramız ağrıyor diyoruz. Ya bu hayvancağızların dili yok. Neresi ağrıyor, ne derdi var değil mi? Hem vicdani sorunu var hem de hayvanlar pahalı, zan altında kalma sıkıntısı var falan filan. Ya neyse korkutmayayım da şimdi kadıncağız kaçmasın.
<laughs> Yok, korkmam.
<laughs>
Ben on sekiz yıldır veteriner hekimim.
Maşallah.
Meslekte on sekizinci yılımı bu yıl doldurdum. on dokuzdayız. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Benim ailem hayvancıydı zaten. Onun için pet kliniğiyle ilgili uzmanlaşmadım. Çiftlik hayvanlarını tercih ettim.
Hı hı.
Ee, bunu babadan gördüm yani. Korkma gibi bir durumumuz yok. Evimizde kedimiz, köpeğimiz, ineklerimiz, koyunlarımız her zaman oldu. Ondan dolayı bir korku bizde yoktu. Alışkın olmam ondan. Ee, ikincisi, kişi ne iş yaparsa yapsın severek yapmalı. Severek yapılan işin önünde bir engel yok, korku yok yani. Ben hayvanları seviyorum. Gerek küçüklüğümden gördüğüm için olabilir, gerekse seviyorum yani. Belki de içimde var. Memur bir annenin babanın çocuğu da olsam belki de yakınlık duyacaktım. Onu tabii şu anda bilemiyoruz.
Peki zor olmuyor mu? Hani gecenin geç vakitlerinde e, telefonlar gelebilir.
Şimdi evet, randevulaşmak mümkün değil. İşte Hasan abinin koyunları var. Gece doğum yaptı ve gelmek zorundasın. Yetiştiriciye o an lazımsın sen. Benim açımdan nankör bir meslek. O gün ola ki gidemedin, o gün çocuğun hasta diyelim ki. Yetiştirici mağdur olmuş olacak bu durumda. O evet sıkıntılı bir durum zaman zaman oluyor ama yüzde doksan cevaplamaya çalışıyoruz. Gece de olsa gece gündüz gitmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki bu ırk hayvanların ne gibi hastalığı oluyor?
Ee,
Genelde bu bölgede. Hani bazen şap falan oluyor ya.
şöyle en çok en çok enterotoksemi koyunlarda karşılaştığımız, onlar e, bulaşıcı hastalıklar
O ne demek? Hı, şap gibi bir şey mi?
değil. Bu bakteriyel bir hastalık. Koyuncunun en çok dikkat ettiği o. E, bağırsakların bir tür kanamasına neden olan bakterilerin vücutta çoğalmasıyla ölümle, ani ölümle sonuçlanabilen bir hastalık. Koyuncuların en dikkat edeceği o. Onun dışında tabii bulaşıcı hastalıklar var. Şap var, veba var, mavi dil hastalığı var.
E, bunlarla ilgili de altı ayda bir aşılama programları oluşturulur ve aşılamaları yapılır koyunların.
Bilir kişi olarak ilk gördüğünüzde o doğum esnası mesela nasıl oldu?
Defalarca kendi hayvanlarımız doğum yaptı ve ben şahit oldum. O e, çıkması, kurulaması, ayaklanmaya çalışması. Kendi evimizde bunu yaptık ama ilk doğuma gittiğimde çok farklı duygular hissettim. İlk doğan buzağımızı <laughs> hala unutmuyorum. Çok duygulanmıştım. Gözlerim dolmuştu. Yani şöyle, doğumun orada artık üretimin içinde olduğum için o hisle hareket ettim diye düşünüyorum. Üretimin ne olduğunu tam da mesleğe başladığımda anladım. Yani mucizevi bir şey. Bunu robotla, bir sanayiyle vesaireyle yapamayız. E, mucizevi. dokuz ay misafir olduktan sonra dışarıya çıkıyor. O annenin yaklaşımı, bir insan gibi yavrusunu yalayışı. Yakında temas etseniz ve ilk defa görseniz hemen sizin de gözleriniz dolacaktır. Ben duygulanmıştım. Gözlerim dolmuştu. Herkese de söylerim konu açıldığında, doğumda zorlanmıyor musun? İlk doğumunda gözlerim doldu derim yani. Gerçekten mucizevi bir şey.
Peki Hasan abi sen e, bu koyunların hastalandığını nasıl anlıyorsun? Bu kadar iki yüz elli tane koyun var yani hepsi birbirine benziyor bir de.
Şöyle, iyi bir çoban beş dakika izlediğinde koyununda hangisi hasta onu hemen anlar. Şimdi evet, Hasan abiye soralım artık beş dakikada anlayabiliyor mu gözlemlediğinde?
Ya.
<laughs>
Bunun en kolay yöntemi hayvanların yemleme esnasında baktığınızda sorun olduğunu net görürsünüz. Veya merada otlatırken hayvan ya yemiyordur ya yatıyordur. Kesinlikle bir iştahsızlık ya da sorun vardır. Bu direkt yemleme esnasında çok fazla şey gerek yok. Eğer iyi gözlemliyorsanız hangi hayvanınızın ne olduğunu bilirsiniz.
Kıymet Hanım mı öğretti size bunları?
Sağ olsunlar kendileri öğrettiler.
<laughs> Peki.
Yani bu konularda ben e, hocamın çok katkısı oldu.
Estağfurullah. Çok istiyor kendisi, istekli ve başarılı.
Kendisi de biliyor, ben çok da araştırıyorum. Bazen diyorum ki hocam ya bu hastalık, bunda farklı bir şey var. Ben bunu Afyon'a hayvan hastanesine götüreyim. Diyor ki abi götürme, şu ilacı yap diyor. Ya olsun diyorum, ben bu sefer bir oraya gitmek istiyorum. Gidiyorum Afyon'a hayvan hastanesine. Üste para da veriyoruz sağ olsunlar.
<laughs>
Ondan sonra hocamın bana yaptığı reçeteyi, ilacı reçeteleyip onlar geri gönderiyor.
Onlar da yazıp gönderiyorlar.
<laughs> Geliyorum hocam şu ilacı vereceksin diyorum. Abi niye masraf ettin diyor.
Şimdi süreçte tabii. Hani güven bir günde oluşan bir şey değil.
Evet. Evet.
Süreçte deneme yanılmalarla.
Allah birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, her e, çobana, daha doğrusu her hayvan sahibi olan insanlara sizin gibi veteriner, sizin gibi veterinerlere de böyle meraklı, işini sahiplenen e, insanlar nasip etsin, değil mi? Böylelikle Ee, üretim çoğalsın, birlikte, beraberlikle, dayanışmayla bu işler daha güzel oluyor.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ne diyelim?
Paylaşmayla güzel oluyor.
Bahar Hanım, şimdi bakın bu yıl biz kış yaşamadık bölgemizde.
Ne güzel.
Şu an bahçemizi sulamak zorundayız. İnşallah bundan sonra yağış olur. Olmazsa bu yıl çiftçinin işi ve hayvancının işi çok zor. Bu mevsimde normalde bizim burada asgari on santim kar olurdu veya yağmur.
Evet.
Eylül ayından itibaren iki defa yağış gördük biz.
Yetiştiricimizin yaptığı da çok ulvi bir görev. İnsanlık adına ben öyle düşünüyorum. Hani köylü milletin efendisidir. Bu söz söylenmiş, boşa söylenmiş bir söz değil.
Kesinlikle.
Şimdi reklamlarını yapıyoruz illerin. Ee, yöresel yemekler diyoruz, yöresel yiyecekler, Afyon'umuz gastronomi şehri. Bunun reklamını yapıyoruz ama bu kuzu yetişmezse biz bunun reklamını yapamayacağız. Mandalarımız mesela yok olmak üzere. Gerek zahmetinden ve gerek değerinde olmamasından o Afyon'un meşhur kaymağı yok olmak üzere. Şey,
İşin mutfağı burası aslında.
Şu an bir
İşin mutfağı burası. Biz eğer yetiştiricimizi memnun edemezsek onları köyde tutamayız ve en üzüldüğümüz noktalardan birisi genç nüfusumuz artık köylerde değil. Değil. Yani çok az. Ben mesleğe başladığımda bir köyde yirmi koyuncu var idiyse üç dört artık küçük köylerimizde. Ama hayvancılık konusuna çok daha emniyet göstermek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü köylümüz olmazsa biteriz. Yiyecek ekmek bulamayız.
Can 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 güzel can, sevimlisin her zaman. Çok acele yürüme, yorulmasın bu çoban.
Afyon Bayat'ta köy köy geziyorum. Çocuklarla peş peşe takıldık gidiyoruz. Çocuklar nereye gidiyoruz?
Fırına!
Fırına mı gidiyoruz?
Evet!
Fırında ne var?
Bükme!
Bükme ne?
Evet!
Bükme ne?
Evet!
Kızım bükme ne? <laughs> Bükme ne?
Evet!
Gel, gel söyle.
Mercimekten yapılan bir yemek.
Göz, söyle oğlum, şöyle anlat teyzelerin amcalarına. Ha. Bükme ne demek?
Mercimekten yapılan bir yemek.
Güzel mi oğlum?
Güzel.
Senin adın ne?
Eymen.
Eymen, sen bükmeyi her zaman yer misin?
Yerim.
Sen yer misin?
Yerim. Afyon'un bükmesi meşhurdur.
Öyle mi?
Evet. Evet.
O zaman Afyon'a gelen bükme mi yesin?
Evet.
Çocuklar hazır mıyız bükme yemeye? Hayat sevince güzel, sevince tatlı güzel. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. La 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 la.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.